Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda e, analitik geometriye giriş demiştik ve sayı doğrusundan bahsetmiştik. Sayı doğrusu üzerinde işlemler yapmıştık. Bu videomuzda da artık dik koordinat sisteminden bahsedeceğiz. Sayı doğrularını dik kesiştirdiğimiz zaman bakın bu şekilde buna biz dik koordinat sistemi diyoruz ve bu sayı doğrularının belirttiği düzleme de analitik düzlem diyoruz. Bakın burada dik koordinat sistemimizde bunu zaten trigonometriden de biliyoruz ama tekrar edelim. Sağ üst kısım bizim için birinci bölge oluyordu. Sol kısım iki, üç ve dördüncü bölge. Bu bölgeler neden önemli? İşaret için önemli arkadaşlar. Şimdi sayı doğrusunun sıfırın sağında kalan kısmı pozitif, solunda kalan kısmı negatifti. Aynı şekilde bakın burada da bir adet sayı doğrum var. Sıfırın üstünde kalan kısım pozitif, altında kalan kısım negatiftir. Şimdi ben bunları tek tek yazmadım ama size soruyorum. Diyorum ki birinci bölgede x'im pozitif midir, negatif midir? Pozitiftir öğretmenim. Evet, ne yaptın? Senin x dediğin ifaden burası. E birinci bölgede bak zaten burada kocaman artılar var. Demek ki bu adam artıymış. Birinci bölgede y dediğin nedir? Pozitiftir. İkinci bölgeye geçiyorum. X dediğin negatif, y dediğin pozitif. Üçüncü bölgeye bakıyorum. X de negatif, y de negatif. Dördüncü bölgeye bakıyorum. X pozitif, Y negatif. Peki bu X ve Y dediğimiz şeyler acaba bizim için neyi ifade ediyor? Hemen bir bakalım. Bakalım bakalım neymiş. Evet, burada da yine bir adet dik koordinat sistemimiz var. Bakın dik koordinat sistemi. Burada bir adet nokta belirlemiş, A noktası ve X, Y bileşenlerinden oluşsun demiş. Her zaman sıralı ikililerde ilk bileşene bakın arkadaşlar apsis diyoruz ve ikinci bileşene de ordinat diyoruz. Yani apsis dediğin x, ordinat dediğin y anlamına geliyor. Bunların tabii ki yerini değiştirebilir. Birinciye y, ikinciye x koyabilir. Şaşırma. İlki her zaman apsistir, ikincisi her zaman ordinattır. Ve bakın burası x ekseni diye geçiyor. Yukarıdan aşağı y ekseni yani ordinat diye geçiyor. Burası da orijinimiz oluyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Sonra şuraya geçelim. X ekseni ve y ekseni üzerindeki noktaların apsis ve ordinatlarına bakalım demişiz. Bakalım arkadaşım. Şimdi diyelim ki burada ben bir adet bir nokta belirleyeyim. Bu ne olsun? Eksi üç olsun. Ben bunu sıralı ikili şeklinde yazmak istediğimde bu noktanın x'i yani apsisi eksi üçtür. Bakın y'si var mı bu noktanın? Şu y'yi herhangi bir yerde kesmiş mi? Kesmemiş. O yüzden y'si sıfırdır. Şuradan bir nokta belirliyorum. Mesela eksi iki olsun.
Bunun acaba x'i var mı arkadaşlar? Bakın x'i bu nokta herhangi bir yerde kesmiş mi? Kesmemiş. Sıfırda kesmiş gibi düşünebilirsin. O zaman sen bu nokta için hani ilk önce birinciye apsisi yazacaktın ya, apsisine sıfır yazıyorsun, y'sine de eksi iki yazıyorsun. Gördün mü? O zaman şunu söyleyebilir miyim ben? X ekseni üzerinde olan bir noktanın ordinatı her zaman sıfırdır. Y ekseni üzerinde olan bir noktanın apsisi her zaman sıfırdır. Yani adam y üzerindeyse yazalım. Y üstündeyse neyi sıfırdır? X sıfırdır. Eğer x üstündeyse y'si sıfırdır. Unutma bak, aşırı ve aşırı önemli. Tamam mı? Yani buradan başka bir nokta da alabilirim. Mesela şurada bir nokta alayım. Bunu göstermedim, bunları biliyorsunuz diye. Burası diyelim ki eksi bir olsun. Şurası iki olsun. Buraya nasıl göstereceğim ben? X'i eksi bir, y'si iki olan nokta. Tamam mı? Bir de demişim ki A, X, Y'nin yani şu noktanın x eksenine olan uzaklığı ve y eksenine olan uzaklığına bakalım. Bakalım bakalım neymiş. Şimdi arkadaşım sen bu adamın x'e olan uzaklığını bulmak istiyorsun. Şuradan şuraya olan birim değil midir bu uzaklık? Evet. E burası da bunun y'si değil mi? Yani şurası. Evet. O zaman buradan buraya y birim bir uzaklık vardır dersin sen. Peki y eksenine olan uzaklığı bulmak için şurası değil mi? Evet. E orası da zaten birinci bileşen yani x ya. O zaman buradan buraya olan uzaklık için de x dersin. Yalnız şöyle bir durumun var. Bu A noktası burada değil de şurada bir yerde de olabilirdi. Eğer burada olsaydı, bak şimdi. Burada olsaydı tamam, senin şu noktan aynı birinci bileşenin x ama ikinci bileşenin bu sefer eksi y. O zaman şunu söyleyebilir misin? A noktasının x'e olan uzaklığını bulmak için buraya eksi y birim diyemezsin, y birim dersin. Yani o zaman uzaklığı neymiş? Mutlak y'ymiş. Aynı şekilde y'ye olan uzaklığına bakmak için de burada x x diyorsun ama sol tarafa geçtiğin zaman mesela burası eksi birdir. Bu eksi birin şuraya olan uzaklığına ne diyeceksin sen? Eksi bir birim mi diyeceksin? Hayır, bir birim diyeceksin. O zaman y, e, x'in y eksenine uzaklığını bulmak için mutlak x diyorsun. Y'nin x'e olan uzaklığını bulmak için de mutlak mutlak x diyorsun. Yanlış mı dedim? Y'nin x'e uzaklığı için mutlak y, mutlak x, x'in y'ye olan uzaklığı için mutlak y. Evet. Şimdi <laughs> iyice karıştırdınız mı? Bak şimdi şuraya yazıyorum. Soru üzerinden daha net anlayacaksınız. X, y'nin x eksenine uzaklığı şunun x'e uzaklığına ne diyorum? Mutlak y diyorum. Unutma. X'e uzaklığı diyorsa mutlak y, y'ye uzaklığı diyorsa da mutlak x yazıyorsun. Bak şimdi bunu sorulardan anlayacağız. Hocam çok karıştı deyip bırakma. Devam et. Durmak yok.
Noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde ise, he, ikinci bölge nerede? bir, iki. O zaman bu adam burada. E bu ne demek? X'i eksi, y'si artı olacak demek. Yani x birincisiydi. iki a eksi altı sıfırdan küçük olacak. İkincisi de sıfırdan büyük, yani pozitif olacak. A artı iki de sıfırdan büyük olmalı. Buradan yazıyorum ben o zaman. Eksi altıyı öbür tarafa altı olarak gönderiyorum. Her tarafı ikiye bölersem A üçten küçükmüş. Buraya bakıyorum. Gönder. A büyük eksi iki. Yani eksi ikiden büyük, üçten küçük. Bu ne demek? Bu aralıktaki tam sayılar demek. Bunlar da eksi bir, sıfır, bir ve ikidir. Tamam mıdır? Harikasınız. Bölgelere dikkat ediyorsun. Bak bölgeler önemli. İki tane nokta verilmiş. Analitik düzlemin aynı bölgesinde diyor. Aa, nasıl olacak acaba aynı bölgede ya? Bir bakalım. Şimdi ben bunun x'ini bilmiyorum. Burada mı burada mı bilmiyorum. Ama y'sinin beş olduğunu biliyorum. Burası beş. Yani bu adam ya şurada bir yerde, tamam mı? Ya da burada bir yerde. Bunun da x'inin eksi iki olduğunu biliyorum. He, eksi iki nerede? Burada. Y'sinin ne olduğunu bilmiyorum. Ya yukarıda bir yerde y ya da aşağıda bir yerde. Ama üsttekiyle aynı bölgede olduğu için o zaman neresi oluyor arkadaşlar kesişiminden? Bu bölge. Yani bizim adam aslında ikinci bölgedeymiş. Peki bu ne demek? Yani x'leri pozitif, y'leri pardon x'leri negatif, y'leri pozitif mi olacak demek. Süpersiniz. Hemen yazalım. Bunun x'i nedir? Sıfırdan küçük. Yani a üçten küçük olacak. Bunun y'sine bakıyorum. Y pozitif olacak dedik. Sıfırdan büyük olacak. Yani iki büyük b. Bu da b küçük iki demek. A ile B'nin toplamını istemiş. E sen burada aralıklarda toplama yaparken bunları alt alta yazabilirsin. Yalnız küçüğün altına küçük gelecek şekilde yazıyorsun bak. Unutma. A artı B ne olmuş oldu? beşten küçük olmuş oldu. Bunu da eğer şıklarda aralık olarak da bu şekilde görebilirsin. beşten küçük, yani eksi sonsuz beş aralığı olarak işaretleyebilirsin. Dördüncü bölgede olan A noktasının x eksenine uzaklığı iki birim. Bu adam dördüncü bölgedeymiş, yani burada. Ve bunun x'e olan uzaklığına iki birim, y'ye olan uzaklığına beş birim diyor. E çok kolay. Buradan buraya iki birimmiş. E burası negatif ya. Ne oldu o zaman? Eksi iki noktası oldu. Ben niye böyle küçücük bir şey çizdim ki?
Şuradayım. X'e olan uzaklığın iki birim olduğunu söylüyor. Y'ye olan uzaklığın da beş birim olduğunu söylüyor. E burası iki birimse arkadaşım burası negatif taraf. Yani sen buraya o zaman eksi iki noktası diyeceksin. Buradan buraya beş birimse burası pozitif taraf olduğu için zaten buraya da beş diyeceksin. Ne oldu şimdi, sen bunu nasıl yazarsın A noktasını? Önce x'i sonra y'yi. Yani beşe eksi iki noktasıymış bizim noktamız. Noktasının eksenlere uzaklıkları toplamı. Evet, şimdi geldik eksenlere uzaklıklara. Çizgi net gör. Eksi üç nerede? Burada. iki nerede? Burada. Bunları birleştirdiğin zaman A noktasını elde edersin. Şu senin A noktan. Şimdi bu A noktanın x eksenine uzaklığı kaç birimdir? iki birim. Bak buradan görüyorsun iki birim. Tamam. X'e uzaklığı iki birimmiş. Y'ye uzaklığı kaç birim? Buradan buraya. Aa, eksi üç birim. Hayır, eksi üç birim olamıyordu. Ne oluyordu? Pozitif oluyordu. O zaman sen buraya üç birim diyorsun. O zaman iki ile üçten ne oluyormuş? beş birim. Çünkü uzaklıkları toplamını istemiş. Noktasının y eksenine uzaklığı dört birim ise. He, bak şimdi. Şimdi şuraya bir dön. Sen x'e olan uzaklığını bulmak için neye bakıyordun? Y'ye bakıyordun. Y'ye uzaklığını bulmak için x'e bakıyordun. O zaman burada y'ye uzaklığı dört birimse bunun x'i dört anlamına geliyor. Tabii ki mutlak içerisinde. E, o zaman içerisi nedir? Ya dörttür ya da eksi dörttür. Buradan a'mız beş. Buradan a'mız eksi biri atarsan eksi üç. Tamam mı? İki tane olabilir. Sana bölge söyleseydi birinci bölgede, ikinci bölgede falan ona göre a'nın hangisi olduğuna karar verebilirdin. Analitik düzlemde noktasının eksenlere olan uzaklıkları toplamı sekiz birim. Çok iyi. Eksenlere olan uzaklıkları toplamı. Bundan bunun toplamı ama mutlaklarının toplamı. Yani mutlak iki ile sekiz birimmiş. E mutlak iki zaten iki. ikiyi sen bu tarafa gönderirsen altı olur. Mutlağın sonucu altı ise içerisi ya altıdır ya da eksi altıdır. Buradan B dokuz çıkar. Buradan B eksi üç çıkar. Bakın herhangi bir bölgede falan demediği için ben bilemiyorum B'ye hangisini vereceğimi. Neler olabilir demiş zaten. İkisi olabilir. Noktası x ekseni üzerinde ise apsisi kaçtır? X ekseni üzerinde olması demek ne demek? Bakın burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. X ekseni üstündeki her noktanın y'si yani ordinatı sıfır oluyordu arkadaşlar. Bunu başta söyledik. O zaman y'sinin sıfır olması lazım. E buradan k artı on bir sıfırsa K'mız eksi on bir'dir. K eksi on bir ise apsis istiyor bizden. Yani birinci bileşeni istiyor. Yaz eksi on biri. Eksi on bir eksi bir bölü üç. Eksi on iki bölü üç. Yani eksi dört. Tamam mı? Bakın bu e, kısımda yani alabileceğim tüm farklı soruları almaya çalıştım sizin için. Tabii ki daha çok çeşit soru var. Onları artık konu bitirdikten sonra soru çözüm videosunda görebilirsiniz. Noktası ordinat ekseni üzerinde. Yani ne demek istiyor? Y ekseni üzerindeymiş bu nokta. B noktası da apsis ekseni üzerinde, yani x üzerinde ise bu hangi bölgededir? Tamam, çok iyi. Şimdi y ekseni üzerinde olan bir noktanın neyi sıfır? X'i sıfır. X ekseni üzerinde olan bir noktanın y'si sıfır. O zaman bu adam y ekseni üstündeyse bunun x'i sıfırdır. Yaz. Alttaki de x ekseni üzerindeyse eğer y'si sıfırdır. Yaz. Tamam. Buradan mı bulabilirsin bir şeyler, buradan mı? Tabii ki buradan. Hemen bunu gönder. A neymiş? Eksi birmiş. E bunu alırsın, burada da yerine yazarsın. Eksi bir eksi b sıfır eşitse b'yi gönder şöyle. B neymiş? Eksi birmiş. C A B noktası diyor. Yani A'sı eksi bir, B'si eksi bir. Bu hangi bölgededir demiş. Çiz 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 çiz. Eksi bir nerede? Burada. Eksi bir nerede? Burada. Hop birleştir. Neredeymiş bizim C'miz? Üçüncü bölgedeymiş. Anlaştık mı? Evet. Evet. Noktası analitik düzlemin dördüncü bölgesinde ise bu nokta hangi bölgededir? Bakalım. Şimdi dördüncü bölge neresi oluyordu? bir, iki, üç, dört. Buradayım. Yani burada benim x'im pozitif, y'm negatif. O zaman bunun pozitif, bunun negatif olması lazım. A çarpı B pozitif ise ikisi de artıdır ya da ikisi de eksidir. A kare çarpı B eksi ise eğer birisi artı birisi eksi olmak zorunda. Ama ve lakin şimdi ben bunun eksi olduğunu biliyorum ya. A kare dediğim zaten her zaman pozitif. Sen pozitif bir şeyle neyi çarparsan çarp sonucun eksi çıkar. Tabii ki eksiyi çarparsan. O zaman sen burada B'nin kesinlikle eksi olduğunu biliyorsun. B kesinlikle eksi. Ama A için şu an bir şey diyemiyorsun. Onu da şu ilk kısımdan karar verelim. İlk kısımda da A çarpı B'nin artı olduğunu söyledik. B'nin eksi olduğunu bulmuştuk. Eksiyle neyi çarparsam artı yapar arkadaşlar? Tabii ki eksiyi çarparsam. O zaman A'mız da neymiş buradan? Eksiymiş. Bakın ikisini de bulduk. Şimdi şuna geçiyorum. Bu nokta hangi bölgededir demiş. Senin A'ın zaten ne? Eksi. Şu eksi. E B de eksi. Yanına bir daha eksi gelirse bu adam ne olur? Artı olur. Eksinin yanına bir daha eksi gelirse ne olur? Artı olur. Yani artıya artı olan bölgedeymiş. Artıya artı olan bölge neresi?
Bak bakayım. Tabii ki birinci bölge. O zaman bizim adam yani B noktası birinci bölgedeymiş. Tamam mı? Evet, süpersiniz. Evet, buna bakalım. Yandaki analitik düzlemde verilen noktaların koordinatlarını yazınız. Bir sürü karışık kuruşuk noktalar vermiş. Koordinatlarını yazmamı istiyor. Ve uzaklık istemiş iki tane. Şimdi kalemimizi değiştirelim. Koordinatlarımızı yazalım bakalım. Aslında. Şimdi bakın. Her e, kareye bir birim olarak düşünüyoruz. Uzun uzun yazmadım ben onları. Şimdi o zaman burası bir ise iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şurası dokuz. E o zaman bu adam x ekseni üzerinde, bunun y'si kaç? Y'si yok ki. X ekseni üzerindeyse zaten y'si sıfır. Yani bizim E noktamız ne olacak? dokuza sıfır noktası. Tamam. Şuraya bakalım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi. Yani bu adam ne olacak o zaman? X'i eksi yedi, y'si sıfır. Çünkü x ekseni üzerinde. Şimdi y'ye bakalım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş. Bu sefer y ekseni üzerindeyse eğer ne oluyordu? X'i sıfır oluyordu. X'i sıfır, y'si eksi beş. Buraya bakıyorum bir, iki. Yani y ekseni üzerindeyse x'i sıfır, kendisi iki. Tamam, bunları hallettik. Şimdi buraya bakalım. Şurası kaç noktasıydı ki? üç, dört, beş, altı. Şuraya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş. Bunu birleştirirsen sen D noktasının koordinatlarını bulabilirsin. X'i altıymış, Y'si beşmiş. Yani altıya beş noktası. Aynı şekilde buraya bakalım. X'i altı, Y'si şurası eksi beş, bir aşağı inersem eksi altı. Tamam. A noktasına bakalım. Burası eksi yediymiş. Eksi sekiz, eksi dokuz yani. Şurası da beş. X'ini yazıyorsun önce eksi dokuz diye. Sonra Y'sini yazıyorsun beş diye. Buraya bakalım, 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 bakalım. Bunun da x'i eksi dokuz, y'si eksi beş. Başka kaldı mı? Kalmadı. Evet, noktalarımızı yazdık. Bunu hallettik. F G arasındaki uzaklığı bul. D E arasındaki uzaklığı bul demiş. Bakalım ona da. F noktası ile G noktası arasındaki uzaklık. Bunlar zaten aynı e, doğru üzerinde gibi düşünürsen şurası eksi dokuz birim, burası, şurası sıfır, şurası eksi dokuz mu? İkisi arasındaki uzaklık nedir arkadaşlar? sıfır ile eksi dokuz arasındaki uzaklık dokuz birimdir. sıfır eksi eksi dokuzdan da görebilirsin. Bunun dokuz olduğunu görüyoruz zaten. O net gözüküyor bakın. D E'ye bakıyorum. D E, D E nerede? Şuradan farklı bir kalem alalım. D E. He, bu iki nokta arasındaki uzaklığı şimdi bulalım. Aslında bir sonraki videoda biz iki nokta arasındaki uzaklığı bulmaya geçeceğiz. Ama burada yine M E P kitabınızda vermiş oraya geçmeden önce. O yüzden ben de vermek istedim.
Şimdi bu iki nokta arasındaki uzaklık. Bak burada bir adet dik üçgen mi oluştu arkadaşlar? Evet. Bunu da hatırlamamız için vermiş bize. Şu aradaki uzaklık kaç birim altı ile dokuz arasında? üç birim. Burası kaç birim? sıfırdan beşe beş birim. D E arasındaki uzaklığa sen x dersen bunu nereden buluyorsun? Pisagor bağıntısından buluyorsun. Ne diyorduk biz? Dik kolların karelerini toplayalım. Ve Pisagor amcamızın karesini eşitleyelim. otuz dört x kare eşitse x ne olacak buradan? Kök içinde otuz dört birim olmuş olacak. Dediğim gibi bir sonraki videoda şu bileşenlerden yola çıkarak iki nokta arasındaki uzaklığımızı hesaplayacağız. Evet, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Yine e, buradaki sorularımızda M E P kitabınızdan baktım arkadaşlar. Çok farklı bir şey zaten çıkmak istemedim. Analitik düzlemde A B C bir eşkenar, A B C bir eşkenar. Bu ne demek? Tüm kenarları birbirine eşit ve iç açıları altmışar derece. altmışı buralara yapıştırabilirsin. altmış derece. Tamam. A O, O B'nin iki katı. Sen O B'ye he, bir vermeyelim çünkü şurada bir şey vermiş. O D'yi bize iki kök üç demiş. Burası iki kök üçmüş. Tamam. He, burada bir doksanlık var. altmış var. O zaman burası otuz mudur arkadaşlar? altmışın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı ne oluyordu? iki oluyordu. Unutma otuz altmış doksan üçgeninden. Peki O B'nin biz iki olduğunu bulduk. Burası iki birim. O A diyor O B'nin iki katı. E iki kere ikiden ne olur bizim O A'mız? dört birim olur. E bak bakayım şimdi eşkenar üçgenin bir kenarını sen ne buldun? altı buldun. O zaman tüm kenarları da altı birimdir. A B C üçgeninin alanını soruyor bize. Ben buraya not etmişim. Eşkenar üçgenimizin alanı A kare kök üç bölü dörde eşitti. O zaman A dediğim zaten bir kenar uzunluğu. Yani altının karesi çarpı kök üç bölü dörtten altı kere altı dokuz kök üç olmuş olur. Tamam mıdır arkadaşlar? Evet. Hemen bunu da geçtim. Analitik düzlemde A B C'de bir ikizkenar yamuk. İkizkenar yamuk demek ne demek bir kerem? Bir kerem bir kerem bunlar birbirine eşit olacak demek. Tamam. B C paralel A D'ye, tamam. A B eşittir B C, o da eşittir D C. He, buraya da eşitmiş diyor. Tamam. A noktası sıfıra sekiz. Yani şurası sekiz diyor. Buradan buraya komple sekiz birim. D sıfıra eksi üç. D x'i sıfır kendisi eksi üç. Yani şu noktada eksi üç diyor. Başka bir şey vermiş mi? Vermemiş. Yamuğun alanını bulunuz demiş. Şimdi yamuğun alanı neydi? Taban uzunluğuyla tavan uzunluğunu toplayıp yükseklikle çarpıp, şurada bir yüksekliğim var bakın, tavana inen dikme bu yüksekliktir. Yükseklikle çarpıp ikiye bölüyorum. O zaman bana neler lazım? Yükseklik lazım, tavan uzunluğu ve taban uzunluğu lazım.
Şimdi, şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu bir ikizkenar yamuk olduğu için bir kere şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir. Buradan buraya sen buna üç birim dersen buradan buraya buna da üç birim demek zorundasın. Hatta şurası komple sekiz birim ya, sekizin üçü buradaysa buraya ne kalır? beş birim kalır. Yani bu adam beş birimse karşısındaki eşit olan buradaki kenarda beş birimdir. O zaman şunların da beş olduğunu söyleyebilirim. Aa, bak burada bir şey gözüküyor. Bir dik üçgen var ve şurası üç birim, burası beş birim. üç kaç beş üçgeni vardı? Tabii ki üç, dört, beş üçgeni vardı. Çok iyi. Yüksekliği buldun. Tavanı buldun. Tabanda komple burası. Hemen yazalım. Tavan artı taban. sekiz burada. üç de burada. on bir. Çarpı yükseklik. Hop dört. Bölü iki. Ne olur bu adam? Bunları da sadeleştir hatta iki olsun. Burası on altı. on altı çarpı ikiden otuz iki birim kare olmuş olur. Tamam mı? Bak. Böyle sorular karşına çıkar. Evet. Yine M E B kitabınızda yani okul kitabınızda sıra sende olarak verilmişti. Ben de bunu ödev olarak bırakayım mı? Çözersiniz. Şimdi hemen bakalım. O A bir birim. Tamam. O B iki birim. Tamam. E burası dik üçgen. iki kere iki dört. birin karesi bir yani beş. Şurası o zaman kök beş mi? Pisagor'dan direkt yazdım onu. A D diyor. A B'nin iki katıdır. Ha, burası kök beş ise şurası iki kök beş. Burası iki kök beş ise burası da iki kök beş. Çünkü bu adam bir dikdörtgen. C noktasının koordinatlarını bulun. Koordinat dediği bunun x'ine ve y'sine. Bulmak için tabii ki çizdim. Bunları arıyorum ben. Şimdi bakalım. Bir kere nasıl bulabilirim ben bunu? Buradan ayı çizdim. Buradan bir kere benzerlik yapmam lazım. Nasıl yapacağım? Hadi şuraya alfa desem. doksan alfa, buraya beta dedim. Dikdörtgenin bir açısı doksan. Beta varsa o zaman şuraya alfa kalır. doksan alfa, e buraya da beta kalır o zaman. Şimdi doksanın karşısındaki iki kök beşin doksanın karşısındaki kök beşe oranı alfanın karşısındaki ne diyelim ona? X mi diyelim? Şuraya x diyelim. X'in alfanın karşısındaki ikiye oranına eşitmiş. Şimdi sen buradan dersin ki bunlar gitsin öğretmenim, iki ile ikiden ne olur? dört olur. Yani bizim x dediğimiz dört birimmiş. Şu uzunluk dört. O zaman burası ne olacak? dört noktası olacak. Hatta devam ediyorum. Yine bu iki kök beşin kök beşe oranı. Alfanın karşısına bakmıştım. Bu sefer beta'ya bakalım. Nerede betamız? Burada. Beta'nın karşısı. Şuraya da y diyelim hadi.
Şuraya y diyorum ama bakın şu kadar uzunluğa y diyorum. Y'nin neye oranı? Buradaki beta'nın karşısındaki bire oranı. Gitti gitti. E buradan y ne oldu? iki oldu. Şurası iki birim. Tamam. Bizim C'mizin x'ini dört bulduk. C'nin y'si dediği bakın neresidir? Şurasıdır komple. iki birim buradaydı zaten. iki de burada var. Ne olur ordinatı? dört olmuş olur. O zaman bizim C'nin koordinatları x'i dörttür. Y'si de yine dört olmuş olur. Tamam mı? Bu videomuz da burada bitti arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda da iki nokta arasındaki uzaklıktan bahsedeceğiz. Haydi bakalım, görüşmek üzere.